Deniz ne kadar güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. Mordoğan'ın denizi böyle. Şu karşı taraf Ardıç plajı. Bu bölgede ayı balığı burnu. Şu an Ardıç plajına girip sırtı denemelerimiz devam edecek. Rastgele. Öyle mi? Ey maşallah be. Şunlara bak. Evet arkadaşlar, bugünlük avımız böyle sonlandırdık. Durumumuz böyle. Güzel bir av yaptık. Zevkliydi, keyifliydi. Salih abi
Allah bereket versin kardeşim.
ve ben. Toplama bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hava gayet güzeldi. Sabah biraz kötüydü ama şu an çok güzel durumda. Tabii ısparozlar pek fırsat vermedi mercanlara bu sefer. Bir dahaki sefer artık rastgele.